İlkan Hocam merhaba.
Merhaba, merhaba.
Sana beş tane pozisyon vereceğim. Bu pozisyonları belirlediğim N B A takımıyla doldurmanı isteyeceğim. Senden takımını kurmanı istiyorum.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
bir numara New Orleans Pelicans.
İnanılmaz bir adam. Ben Jrue Holiday'i alacağım New Orleans Pelicans'tan.
Çok iyi, All-Star'dır.
All-Star'dır.
iki numara Phoenix Suns.
Phoenix Suns'tan kimi alalım? Ben burada da güncele gideceğim. Devin Booker diyeceğim burada da.
Süper seçim. üç numara Portland Trail Blazers. Güncele gitme, öyle söyleyeyim.
Güncele gitmemem gerekiyor burada artık. Portland efsanelerini düşünüyorum ama kimse aklıma gelmiyor. İnanır mısınız?
Öyle bir takım verdim ki.
üç numarada bir de.
Deni Avdija diyemiyor. <laughs> Demek istiyor ama diyemiyor.
Yo yo demek bile istemiyorum ya. Yani Clyde Drexler'ı üç numara oynatmam gerekiyor. Yani iki numara bir adamı üçe koyacağım. Yapacak bir şey yok.
Senden Nicolas Batum beklerdim öncelikle.
Ee, iyi, iyi dedin ama yok.
dört numaraya gidiyoruz buradan. dört numarada da Cleveland Cavaliers'a gitmeni isteyeceğim.
Burada hiç e, düşünmeden LeBron James'i koyacağım tabii ki de.
Etrafına yapılanabilecek bir oyuncu.
Aynen öyle.
beş numarayla, iyi bir beş numarayla kapatalım istersen.
Lütfen.
Utah Jazz'dan bana bir beş numara söyle.
Mehmet Okur'u alıyorum abi.
Sahayı da açsın o beş numara.
Mehmet Okur'u alıyorum abi. LeBron Mehmet Okur pick and pop'larıyla besleriz bu takımı.
Aynen öyle. Mis gibi takım oldu. Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Siz de ilk beşlerinizi yorumlara yazın ve orada buluşalım.